Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Fanny aldım ve Fanny oynayacağız. Karşım pickleri bu şekilde. First'ten direkt Fanny'yi çektim abi. Çocuklar da böyle counter pickleri aldılar.
For close combat.
Bakalım, umarım keyif alırız. Siz de umarım keyif alırsınız. Ben de oynayabilirim. <laughs> Aynen. Aynen öldü o çocuk.
Some birds are never meant to be caged.
First Blood. Şimdi bir Saber babamızın yanına gidelim. Aha. <laughs> Ya of ya. Olmadı bu. Yapacak bir şey yok. Kendi buff'ımızı almaya gideceğiz şimdi. Abi ya. Vallahi yazıklar olsun bana.
I'll show you how to dance in midair.
Nasıl oradan kaçamadım? O da bir tane ip boşa kaçtı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Ondan dolayı ve bir yandan da şimdi edit falan zıplatır. Onun da korkusu vardı. Ondan dolayı şimdi edit oynamasını bilmiyorum. Hiç oynamadım karakteri. Skill'ini bilmiyorum da zıplama skill'inin olduğunu biliyorum. Belki biridir, belki ikidedir.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi biz böyle artık kendi buff'ımız çıkana kadar ya bedava kill kovalayacağız. Aha. Tamam. Aha. <laughs> O da ölmedi, güzel. Pasifi gitmedi en azından. Ya bedava kill kovalayacağız abi ya da böyle farm yapacağız.
And really superficial training.
Hiç sevmedim oyun tarzı işte. Bir dakika boyunca böyle bomboş duruyorsun. Bakalım Alfa zorlar mı lan acaba? Zorlarsa ölür bu arada. Tamam. Şunu alalım, zaten buff'ımız çıkıyor. Buff'ımıza gideceğiz. Abi adamlar üç geziyor. Bu ne ya? Bu sıkıntı işte.
I will fight alongside you, brother.
Adamlar üç gezmesi sıkıntı. Bir de şunun buraya gelirler. Yandık vallahi, yandık anam, yandık. Ya üç gezmesi sıkıntı değil de şimdi Saber zıplatır.
Step circle, sweep.
Edit aynı şekilde. Ya karakter dayanmaz. Tek yer geçeriz yani. Ya ultisize kalacağım. Ya da ultisize kalacağım. Başka bir şansım yok. Bak bundan bahsediyorum.
I'm planning on a surprise attack.
Yani late'e falan işimiz zor arkadaşlar maalesef. Oğlum.
My brother and I will shoulder the family glory. Fully exposed!
Da öl ya, aman seninle mi uğraşacağım ben şimdi. Sen bana bas bakayım şeyi.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Aa, hayır, senden nasıl kalır o? Dur dur, burada bekle, gel. Gel bekle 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 bekle.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Lan gitme gitme git bekle.
Güzel aslanım benim. İşte taktik bunlar kardeş. Angela ayakta uyuyor ha çocuk. Bunu ben alayım mı? Teşekkür ederim canım benim. Bak adamı düşürdük. Geldi, geldi bir tur daha düştü. O şu an dikiş tutmaz. Bizim çocuk herhalde iyi oynarsa tokatlar orayı.
Circle swing.
İyi oynarsa şayet. Şimdi Saber'ın ultisi var mı bilmiyorum. Ama şu mavi buff'ımın son damlasına kadar kullanmak istiyorum.
Any place is within
Eyvah. Eyvah. Bu ne oğlum?
Darn it! I went into
Uf, güzel. En azından kestik. Ayva taşı atma sakın.
Show you how to dance in midair.
Güzel, tamam. Kaçabilirsin şimdi Denizciğim. Hemen şu büyü direnci ayakkabımızı alalım da. Allah. Ulti attım da çocuğa.
I will fight alongside you, brother.
Ha, güzel. Ben şu redimi alıp ondan sonra tekrardan geçeceğim mavi buff'ıma. Şimdi geçmek istemiyorum. Şimdi onu alacağım, bunu alacağım. Zaten yirmi saniye gidiyor ölüden. Gerek yok.
Some birds are never meant to be caged.
Hadi oğlum. Haydi oğlum.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Tamam. Şurayı da alalım bari. Şurayı kesemezsiniz oğlum bu arada ya. Dana gibi adam ölmez ki.
My brother and I will family glory.
<laughs> Dönüp sizi kesmesi yok mu? <laughs> İşte bir şey savunma işlem yok. Fiziksel savunma işlem yok. Vallahi Saber tekler mi bilmiyorum ama iyi bir can alır yani, öyle söyleyeyim. Hı hı. Gel.
Darn it!
Ben şöyle ulti atıp kaçayım mı? Bu çocuk şimdi zıplatır mıplatır. Fili ikili kaçmasın. Şimdi şurada şunu yapacağım ilk önce bir. Saber'dan biraz da olsa savunma eş almak istiyorum. Hı hı.
I'm on a surprise attack.
Kardeşim öyle senin kurtuluşun yok ya. on tane Aegis'e bassan oradan kaçamazsın. Çocuk bizi...
Where are you looking? I am here.
Tamam, ulti atmadı. Evet, ne bakalım söyle canım, ne yaptım? Tamam, o çocuğun ultisi yok. Öldüler bunlar. Eyvah. Kardeşim sal artık beni. <clears throat> Ellerim ya, ellerim yapıştı yemin ediyorum.
Bak hala geliyor bana. Bana gelmiyormuş.
Step, circle, swing.
Ya artık ne zamandır oynamadığım için gerçekten ellerim bahane uydurmayacağım. Evet, oynayamıyorum arkadaşlar. Prime dönemimiz bitti. <laughs> Öyle diyoruz artık biz bunlara. Vay efendim ellerim... La bana ne girdin?
My brother and I.
Vay efendim ellerim soğuk. Vay efendim. Halat atamıyorum. Artık gibisinden bahanelerden uzak uzağım. Oynayamıyorsan oynayamıyorum kardeşim, bitti.
I'll show you how to dance in midair.
iki iki dört. Şimdi şuradan bir de zırt delmeyi alalım. Allah hayır, lütfen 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 sal beni. Ulti atma şu. Tık tık şuraya atacak mı? Şurada kip bak karşı nedense. Kaçırmam orada kipi de. Neden kaçtı ben de bilmiyorum.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Bu nasıl bir şey ya? Kitle kontrol adam oynanmıyor gerçekten. Ya bu ne oğlum ya? Ben nasıl ip atamıyorum? Gözünüzü seveyim. Güzel. Kusura bakmayın gerçekten neden ip kaçırdım hiçbir şekilde anlayamış değilim. Hep attığım yerler ama maalesef ipler sizin eve falan geliyor. Benim eve de gelmiş olabilir. Şimdi şuraya açacağım fırsattan istifade yetişkin bir Deniz hemen şöyle minyonları temizler.
Any place is within reach for me.
Önden alır. Kuleye oynar. Bizim Daret aşağıyı motor etmiş. Güzel. Eline sağlık. Şimdi sıra bunda. Orası zaten kendinden açılır.
Some birds are never meant to be caged.
Antik zırhı yaptıktan sonra bir tane parlak zırh yapacağım. Eyvah. Aa güzel. Oğlum hani böyle kitle kontrol ettiğin zaman uçamıyordun lan?
Don't dress me down for the close combat.
Ne oldu sana kardeş? <clears throat> on gündür oyuna girmez. Belki ondan dolayı olabilir.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Bir buff falan gelmiştir. Güncelleme gelmiştir belki bu konu hakkında. Hiçbir şekilde videosunu izlemedim. Bilmiyorum yani açıkçası.
I will fight alongside you, brother.
Evet abicim.
Darn it, bully!
Yapma işte ya. Oğlum ya ikidir önünde dolaştım geldim.
Oh.
Ulti atmadın, şimdi ulti atıyorsun. Kestin kestin evet. Bir de ittir. Güzel. Aslanım benim üçte üç attı valla. Yapış abi yapış, kuleyi bitir ya. Fanny oynarken nedense böyle tedirgin oluyorum. Fanny'i de kaybetmek istemiyorum ben. Kaybedince gerçekten üzülüyorum Fanny'de. Hop hepsini kestim ama hasarı yetmedi.
Hop şöyle şöyle hop.
Where are you looking? I am here.
Bam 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 gidelim bari. Lord'a girebiliriz aslında gençler. En azından o bu Lord'da patlamalarını falan alırız şeyin.
On a surprise attack.
Kulelerin. Gel abi Lord'a. İyi lan, takım arkadaşlarım güzel. Anlıyorlar yani.
Needlework?
Eyvah, öldü bizim çocuk. Ha, ölmedi. Senin hayatını kurtarayım da gel. Tamam vurursun ya. Şu an çok bir şey yapamaz. Gel gel gel. Ama bir çocuk aşağıda. Kestin. Allah kesemedi. <laughs> Aslanım benim ya, gel. Kim ayakta? Kagura ve
Where are you looking? I am here.
Kagura ve kim ayakta? Hanabi ayakta. Oğlum yaklaştırma sakın bak onu.
Step, circle, swing.
Güzel. Hep de böyle olur zaten. Tam böyle pençe atacağın zaman seni zıplatır o Lord. <laughs> Bizim çocuklar racon kesiyor ha.
Don't mind me, just a little birdie passing by. I'll show you how to dance in midair.
Sana da emoji. Burada olabilirler. Hepsi aşağı gitmiş. <laughs> Hepsi aşağı Tyrant peşliyorlar.
I went a bit too far.
Şuna bak.
Where are you looking?
O hatayı yapmayacaktınız gençler.
I am here.
Yok öyle bir dünya. Gel buraya. Seni gel ve tek tek düz vuruşlarla keseceğim. Gel. Kaçışın yok. <laughs> Bu da Ayaz almış ya. Vuramıyorum.
Free.
Hızlı bir şekilde vuramıyorum. Aynen Ayaz almış. Yavaş yavaş vurduk. Aferin lan Angela.
My brother and I will shoulder the family glory.
Kardeşim bana mı hazırladın? Teşekkürler. Arkadan şey kesmemiz yok mu?
Fully exposed.
Hayır.
Darn it! I went a bit too far.
Güzel. Orada Kagura'nın kombosuna otursaydık zırt diye ölürdük. <laughs> Kaçışımız olmazdı. Şimdi son item bir tane Midas'ın kılıcı almak istiyorum diyeceğim de bizim parlak zırh bitmemiş ki oğlum.
This place is specifically for me.
Bizim parlak zırh bitmemiş. Bitirelim hemen.
You tag along can't even touch my shadow.
Ya da avcı darbesi falan alınabilirdi abi. Çok fazla kitle kontrol var. Ufak bir şekilde Midas'ın kılıcının o kalkanını kullanırsam aynı zamanda o esnada belki de bir Angela bize ulti atar falan.
Blade on a surprise attack.
Güzel kurtarırız hayatımızı da bakalım deneyeceğiz.
Some birds are never meant to be caged.
Fight oluyor orada. Geldim işte dostum, yüzüm gülsün diye. Maybe young. Gençler bana bunu salmazsanız. Püh. Püh. Bu Alfa da bozuk karakter ya. Canı falan tam gidecek, sonra tekrardan geri doluyor.
Fight alongside each other.
Canı fulluyor falan filan. Güzel. Ellerinize sağlık gençler. <laughs> Güzel oynadık orada. Son fight'ı biraz daha hızlı oynayabilirdim aslında da. Attım ip biraz uzağa gitti. Ondan sonrasında geldim. Güzel oldu. Angela gerçekten çok güzel oynadı. Eline sağlık çocuğun. Kardeşimizin, aslanım benim. Buradan sana ve takım arkadaşıma selam olsun. Böyle takım işte herkese denk gelmiyor abi. Dairot'ta bronz almış. Sağlık olsun. Karşısındaki piklere karşı gayet güzel oynadı. Yarın şey ne zaman olsun? Salı günü kanalda. Şöyle bir yatalım. Hasarını merak ediyorum. Hiç bakmadım hasarıma. Oğlum ben niye yazamıyorum ya? Adalet YouTube yüzde otuz beş yetmiş bir hasar almışız. İyi abi, Allah bereket versin. Angela güzel oynadın. Şu Dairot'un karşısında alfa olması biraz sıkıntıydı. Çünkü kitle kontrolleri falan da vardı. Çocuğun misillemesi de vardı. Haklı yani. Ama şöyle şu itemleri almak yerine bir tane Ayaz alsaydın rahatlıkla kesebilirdin. Ya da bir Atlantis kargısı Dairot. İzliyorsan taktik. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.